on saatlik balık eventi başlayalı bir saat oldu. Biraz işlerim vardı, o yüzden biraz geç başlayacağım. Şöyle sizlerle birkaç kere oynayalım. Balık tutalım ilk önce. Aldık. Şunu bir yirmi yapıp sizlerle. Aha. Ya bir yengece geldi. Geldin mi? Gelmedi tabii ki. Aldık. Hemen şöyle sizlerle beraber oynayalım. Evet. Bir tane orta aldık. Etkinliğe on saat boyunca katılamayabilirim ama katıldığım kadarıyla kastım sandıkları sizlere etkinlik sonu göstereceğim. Arkadaşlar hızlı müzayede şöyle yüz tane ejderha parçamı dört yüz doksan E P düşmüş bin beş yüz E P'ten. Çok ucuz, bundan bir tane almayı düşünüyorum. Şöyle bir tane aldım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir tane daha çekeceğim. İki, iki yüz tane almış olduk şimdi. iki yüz tane yeterli. Bizi bayağı idare eder. Hayırlı olsun tekrardan. Arkadaşlar balık eventi bitti. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların hepsi orta boy. Altın balık sandığı. Şöyle iki envanter. Bir tane şu var. kırk beş. seksen dokuz adet orta boy burada var. Bir de yan çarda var. Sığmadığı için buna yan çara verdim. Burada da on, yirmi, otuz, otuz yedi tane orta var. Arka tarafta da on altı tane küçük altın balık sandığı var. Toplam orta boy otuz yedi, seksen dokuz, yüz yirmi altı tane orta boy, on altı tane de küçük boy var. Bir de büyük boya bakalım hemen. Arkadaşlar burada da büyük altın balık sandıklarımız var. otuz tane toplam. Toplam açım sayısını sağ üstte veya sol üstte yazarım. Şimdilik bunları satmayacağım. Kendim kullanacağım. Kahramanlık madalyası için biliyorsunuz ninjamızı kasıyoruz. Hatta ninjamı indirdim. yüz bir level oldu. Yan hesaptaki tek açımlıkları buna vereceğim. Kahramanlık madalyası çıkarmaya çalışacağım. Tekrardan yukarı çıkaracağım onu. Kasmaya devam edeceğim. X P eventi yüzde yetmiş beş oldu. Bir sonraki kademe de yüz X P olacak. Belli olmaz, belki e, LYCAN'da kasabilirim yüz on bir yüz on iki levele kadar. Şimdilik satmayacağım, onlar kalsın, bana lazım olacak. Evet arkadaşlar, o tekli açımlardan on tane aldım. İnşallah fazla uzatmaz. Kahramanlık madalyamızı verir veya demircinin el kitabı, o da olur. Şöyle yavaştan açalım, bilgileri de açalım. Tekte pelerin, kutsama başmene, tecrübe, zen, zen de olur. on M'ye düşmüş fiyatlara en azından iki tane sandık parasını çıkarıyor. Maalesef çıkmadı. Geri kalanları da alıyorum hemen.
Abi şaka gibi ya. Kayıt aldığımı zannediyorum. Şöyle göstereyim. Demircinin el kitabı çıkardık. Geri kalan tekli açımlardan altı tane kalmıştı. Onları da aldım. Ama madalya çıkmadı. O zaman madalya çıkana kadar devam. Çünkü karımızı ettik. Şimdi orta boylu olanlardan birkaç tane daha alacağım. Madalya çıkarmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yedi tane de orta boy aldık. Şöyle hemen açmaya devam edelim. Bir madalya ver. Madalya verecek misin artık? Madalya vermeyeceksen demircinin el kitabı ver. Vermedi. Neyse, bu karımızı boşa gitmesin. Daha fazla açmaya gerek yok. Madalya olmasa da olur ama işte olsaydı daha iyi olurdu. Neyse. Böyle kasmaya devam edeceğiz. Evet, geldik gene zırhçı dayımızın yanına. Ee, bizim bir artı sekiz titan kalkanımız vardı. Kendi bastığımız. Hatta efsun falan atmıştık geçen video. Ben onu sattım. yedi bana. Onun parası ile şöyle on beş tane titan kalkanı aldım. Artı dört yaptım bunları. Malzemeler falan hepsi dört buçuk beş won civarı gitti. iki won da cebimize kaldı. Bu sefer artı sekize bırakmayacağız. Artı dokuza da deneyeceğiz. Ben bunları şimdi artı altıya kutsama kağıdı ve savaş kağıdı ile deneyeceğim. Geçtiği kadar artı altı yaparım. Yetmez ise kutsama kağıdı ile savaş kağıdı devamını zırhçıda basacağız. Ben şimdi artı altı yapıp geliyorum hemen. Evet, elimizde savaş kağıdı ve kutsama kağıdı kalmadı. Hatta gittim bir otuz tane falan kutsama kağıdı aldım. altmış tane de örümcek bacakları aldım. O cebimizde olan iki wonla gitti. Şöyle elimizde on tane artı altı var. iki tane artı dört, üç tane de artı üç titan kalkanı var. Bunları hemen sizlerle hızlı bir şekilde atalım. Yanacak herhalde bunlar sürekli. Geçti. Şu artı üçü de atalım. Bu da geçti. Şunları hızlıca bir artı dörtten artı beşe geçirelim diyecektim ama geçmiyorlar. Artı beş oldu biri. İkincisinden birisi artı altı olursa kafi. Yandı. Sen geç bari. Geçti, çok güzel. on bir tane artı altı. Şimdi bunlar yarı yarıya artı yedi olursa mükemmel olur. Şöyle sizlerle beraber hızlı bir şekilde deneyelim. Yandı ilki. Çok güzel bir tane geçti. Yandı. Yandı. Hızlı basmasak mı? Zarara doğru gidiyoruz. Yandı. Ver bir tane daha. Çok güzel. Aslında güzel değil de. Artık buna da şükredeceğiz. üç tane, son üç tane kaldı. üç taneden de bir tane verirsen mükemmel olur.
Çok güzel. Elimizde üç tane artı yedi var. Şimdi bunları bir kere parşömenle deneyeyim mi, ne yapayım? Şöyle birer tane parşömen atacağım. Yandı. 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 Mükemmel ya. Direkt demirci de yakalım o zaman biz bunları. yedi won. Çöp oldu. Sağlık olsun. Ne ümitlerle başlamıştım ama. Arkadaşlar ejdere geldik. Böyle kendimi bir denemek istedim. Şöyle bir mücevher kutusu var. Bunu açalım. Elementer güç taşı da aldım. Hatta almadım, şeyden çıkmıştı, tombaladan. Onu kullanıyorum şu anda. Şundan da güzel bir tılsım, lollipop, herhangi bir şey verirse güzel olur. Kahraman madalyası. Çok güzel. Şimdi sizlerle beraber bir girelim, bir hasarımızı deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ejderi kestik. Şöyle hemen bir yankları toplayalım. Patlamış mı acaba? L bilgilerini de açalım hemen. Yok, patlamamış. yirmi yirmi beş mi civarı. Bakalım kaç tane sandık çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de sandık. İyi, en azından sandık güzel çıkmış. Şimdi sizlerle bunları hemen bir açalım. Arkadaşlar ee, on yedi K hasarla kestim ejderi. Ama bir sürü her şeyi marka marka her şeyi bastım. Ona rağmen biraz zorlandım. Bir de kanama tek vardı bende. Zehirleme yok. Tek şansım vardı. Tek kanama şansım vardı. O yüzden riske atmadım. En son ee, en iyi zamanda kesmem lazımdı. Neyse, fazla uzatmayalım. Sandıkları açalım hemen. Sandıkları açarken de söyleyeyim. Tam son saniye kestim ejderi. Eğer kesemeseydim yeniden metinde çıkıyordu. Zehir olmadığı için kesemeyecektim. O yüzden birazcık daha hasarımız lazım ejdere dönmem için. Sandıklardan da hiçbir şey çıkmadı zaten. Neyse. Arkadaşlar ee, benim asıl hesaplarımdan ayrı bir e-postada bir tane şamanım vardı. Ama ben bu şamana ulaşamıyordum. Eskiden iki faktörlü korumaya yaptığım için açılmıyordu. Yetkililerle iletişime geçtim. Kaldırdılar. Şöyle hemen sizlerle göstereyim. doksan bir level.
Çok güzel. <laughs> Tekrardan teşekkür ederim yetkililere. Şöyle sizlerden güzel bir isim. Eskiden ismi Kalesi'ydi de. O zaman Eskin iki ile bir deneyelim. Tamam. Kalesi. Ne var ne yok hiçbir bilgim yok. Şifresini dahi bilmiyorum. Maşallah. Bütün çiçekleri burada toplamışız. Evet arkadaşlar, öyle bir nesneye baktım neler var diye. Çiçeklerin hepsini yan çarına aktardım. Öyle çok önemli bir item yok. Şu ikisi tek var. Şöyle boş şeyler var. Dönüşüm malzemeleri falan. X P, X P falan var. Öyle çok önemli bir şey yok. Asıl önemli olan kendisi benim için.